Merhabalar. Çocukluğunda Jules Verne okuyan herkes bilir ki Jules Verne'in önemli karakterlerinden birisi Kaptan Nemo'dur. Denizler altında 20 bin fersahlık bir yolculuk yapmıştır. Kaptan Nemo aslında insanlığa küsen ve işte insanlardan uzak, kendi denizlerin altında yeni bir hayat alanı inşa eden birisi. Jules Verne'in Macelanya'da diye bir romanı, çok daha az bilinen bir roman. Bu romanda da Kaptan Nemo tarzı birisi var aslında. Tam ismini bilmiyoruz ama lakabı Kevdijer, yerli dilinde, Patagonya, Güney Amerika dilinde bir lakap konmuş kendisi Kevdijer diye. Yani yardımsever birisi anlamında. Bu Kevdijer karakteri de biraz da Kaptan Nemo'dan farklı. Ama hani Kaptan Nemo gibi insanlıktan uzaklaşmak istiyor. Mesela Kaptan Nemo çok inançlı birisi. Hatta Kaptan Nemo'nun son sözü de Tanrı ve işte özgürlük demişti. Kevdijer hem insanlardan, yani insanları sevmiyor, insanların ülkelerini sevmiyor. Hem de insanların oluşturduğu tüm dini inançları reddeden, hem anarşist hem ateizme meyilli birisi. Hem de devlet antimilitarist, yani ordu sevmiyor, devlet sevmiyor falan. Kevdijer böyle birisi. Jules Verne'in burada mesela çok fazla diyaloglar halinde 19. yüzyılın felsefeleri, işte anarşizm, komünizm, işte proleter diktatörlüğü gibi pek çok şeyi romanda işlediğini görüyoruz. Romanda Proudhon, Karl Marx gibi filozoflardan küçük küçük alıntılar var. Hani ben bunları birkaç tanesi dikkatimi çekti gerçekten. Mesela ben bu kitapta biraz şey de gözlemledim. Mesela Jules Verne'in hep bir böyle bir koloni kurma fikri işte. Yani Jules Verne'de değişik bir şey var. Sömürgeciliğe karşı bir antipati de var, bir sempati de var. Yani hep bir adada koloni kurmak nasıl olabilir? Hani insanlar yeniden işte daha iyi, sıfırdan daha iyi refah bir toplum yaratabilir mi gibi bir düşüncesi var. Aslında bu kitapta birazcık Jules Verne'in o hayal gücü de görüyoruz. Bunun için kitapta bazı diyaloglar var. Onlardan bir tanesini okuyacağım. İşaretlemiştim burada. Dostum diye ısrarla devam etti Bay Rhodes. İnsan herkes için çalışmak zorunda kaldığı zaman çalışma dayanılmaz bir angarya olur. Zira çok geçmeden kötülerin ve tembellerin oyununa geldiği anlaşılır. Komünizm ancak insanların hepsi her konuda aynı fikirlere ve aynı beğenilere, aynı özlemlere, aynı derecede zeka ve bilince, fiziksel ve manevi güce sahip oldukları takdirde uygulanabilecek bir öğretidir.
Ama gerçek durum böyle değildir. İnsanlık çok çeşitli ve o kadar da bağdaşmaz unsurlardan oluşmuştur. Bu nedenledir ki komünizm girişimi ister istemez anarşinin boşuna yuvarlanmakla sonuçlanır. İşte Jules Verne burada bir roman karakteri ve başka bir roman karakterini konuşturarak komünizm hakkındaki düşüncelerini aslında söylüyor. Zaten bu Jules Verne'in sürekli yaptığı bir şeydir. Kendi görüşlerini roman karakterleri üzerinden aktarır. Jules Verne zaten Paris'teki 3 aylık o Paris Komünü'nden de etkilenen birisi aslında. Yani Paris'e çok yakın Amiens'te yaşıyor Jules Verne. Kendi malikanesi var özel, kocaman. Ama Paris Komünü onu çok etkiliyor. Bu kitapta da aslında komünizm, anarşizm gibi görüşlerini Jules Verne az çok anlamış oluyoruz. Macelania Güney Amerika'da hayali bölge aslında. Şimdi kitaptaki pek çok yer gerçekten var. Magellan Boğazı var. Patagonya var. Güneyburnu var. İşte Tierra del Fuego, Ateş Ülkesi, Ateş Toprakları var. Ama işte kitaptaki ada Host Adası yok. Kitaptaki işte Magellan dedikleri o adalar grubu yok. Ama gene işte Jules Verne'in hem gerçekçi kurgusuna güzel bir örnek. Yani herhangi bir bilim kurgu ögesi içermiyor. Hem de pek çok konu hakkında Jules Verne'in işte fikirlerini edindiğimiz bir roman. Ben gayet keyifli okudum. Zaten çok uzun bir roman da değil. 280 sayfa civarı. Ben Ankara metrosunda Eryaman'dan Kızılay'a 3 kere gidiş, 3 kere geliş, 6 kere de okudum yani. 280 sayfa. 3 günde bitti. Gerçekten Alfa Yayınları'na çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Mükemmel bir çeviri.